Merhaba millet. Yine bir ee, şeydeyiz. Neydi? Formula Hibrit iki bin on yedi. Bu sefer çok acayip skin buldum. Bak bak bak. Dur açayım. Heh. Bak bak bak. Görüyor musun? West McLaren Mercedes. Ya burada gölgeymiş ya. Bak bak bak. Bir de öbür taraftan. Ha. Dur ışığa çıkayım da. Güneşe çıkayım da oradan bakalım. Heh. Tamam. Baba arabaya bak ya. M P dört on üç galiba bu. Mika Hakkinen. iki bin yılı mı? iki bin kaç yıl? doksan. Ulan M P dört on üç hangi sene geliyordu ya? Neyse. doksan sekiz olabilir ha. İşte şimdi M P dört on üç, e, doksan sekiz ya da doksan dokuzdur. Tam emin de olamadım. Hatırlamıyorum yani o sayılarla şeyim yok. Silverstone'a çıktık. Fark ettiğiniz üzere. West McLaren Mercedes'le adamlar bunu bile skinini yapmış. Daha şeyin skin'i var mesela. Ee, neydi o ya? Simtek. Bu, e, doksan dört yılında, hay senin vereceğin hatayı. doksan dört yılında bir takım vardı ya Simtek diye. Morlu filan. Bu Rol, hatta Imola'da Roland Ratzenberger'in hayatını kaybettiği o me-, meşhur araba. Lanet şey. Neyse işte o, o bile var yani. Onu da yapmışlar. on on beş tane skin buldum, yükledim. İlk hangisiyle gireyim diye ben düşünürken tabii ki West McLaren Mercedes'le girme şeyim oldu. Tabii, e, geçen Soner'in çantasında da gördüğüm gibi bunda da benzer bir durum var. Şu an hani takımın adı West McLaren Mercedes diye geçiyordu. Ama West McLaren ve Mercedes'in hiçbir alakası yok şu an. Zaman değişiyor. Soner'in çantası ne alaka diye sordum da onda da Vodafone McLaren Mercedes yazıyordu. Onun da tabi alakası yok. Ay, tut, tut, sosis körbe. O sosis körbe oraya koyanın o sosis gitsin.
Tepesine düşsün. Neyse. Sövmeyeceğiz efendim. Burası Beyaz F bir değil. Ama içimden çok küfretmek geliyor hakikaten böyle bu tarz şeylere. Ama etmeyeceğim. Vın vın. Vallahi gördünüz mü bilmiyorum ama lastiklerin üzerine Bridgestone yazıyor. Zaten oluklu şey lastikler. Gene bodoslama girdim videoya. Hiçbir planım, programım, şeyim yok. Ay, te, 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 te. Ulan burası tam gaz dönülüyordu da körbe takınca sıkıntı olmuş. Kunos Simulazioni. O Assetto Corsa'yı yapan adamların da simgesi korkmuş kedi ha. Korkarsın tabi. Kolay iş değil simülasyon yapmak. Ya geçen kime söyledim? Birine söyledim. Keşke bu mod Race Injection'a veya en azından eli yüzü düzgün şeye çıksaydı. Neydi o? Race Room Racing Experience var Steam'de. Bedava. Açıp indirebilirsiniz. Oyunun motoru bedava ama geri kalan her şey paralı. En azından birkaç tane pist, birkaç tane araba veriyor. Formula bir tarzı şeyler çok yok da en azından bir simülasyon, yani gerçek simülasyon tadı alırsınız yani. Bu Assetto'da mesela oldukça iyi. Yani epey iyi filan ama yine de bir şey eksik ya. Yani yol tutuş kısmından bir şey eksik. Ne anlama, anlayamadım yani onu. O son adımı yapamamış adamlar. Bu arada geçen haberini gördüm. Bir ara ben Automobilista videoları çekiyordum ya. Karting çektim, hani şu Stadium Truck çektim. Bir tane Renault Fluence mi çektim ne böyle ekranın önünden demir geçen ön camın önünden. Ha, o oyuna Automobilista'ya şey hazırlıyorlarmış. Bu F bir iki bin yedinin, iki bin on yedinin araçlarını hazırlıyorlarmış. O oyun da fena değil de yine tabii onda bir şeyler eksik. Çok eksik hem de yani. Şu virajlara hastayım ya. Ne diyorlar burada? Bunun bir adı vardı da. Peş peşe sağlı sollu. Şuradan yapıştırıp çıkıyorsun. Bak burada da D R S varmış. Açacağım bak, hop açtım. Ya ben hep unutuyorum bu butonları ya. Ama benim bir iddiam var. Hakkında köşe yazısı da yazılır. Hatta yazarım altına bizim Mihail miydi? Mihail mi? Michael mı? Bak gene unuttum adamın nickinin nasıl söylendiğini. Mikail, Mikail he. Bizim Mikail'in de altına gider üç sayfa şey döşenir. İddiam şu. Bak nereden nereye atlıyorum. İddiam şu. D R S ortaya çıktıktan sonra yapılan bütün hızlı turlar, hani rekor diye geçiyor ya hızlı tur zamanı, fastest lap, ve bütün sıralama dereceleri Geçersizdir. Çöptür. Hiçbir işe yaramaz. Kıyaslanamaz. Hani şey hesaplıyorlar ya mesela. Ee, bir ara bir bin beş yüz yetmiş bir mi ne bir geyiği olmuştu. Alonso kaskına yazdırmıştı. Şu kadar puan aldım. İşte Formula birde alınan en çok puana şey yaptım diye. Ulan zamanında yıllarca zafer kazanana on puan verildi. Şimdi bol keseden yirmi beş puan dağıtılıyor. Adam çıkmış. Yani herkes için böyle istatistik kasıyor. Bak diyor ben diyor Prost'tan, Fangio'dan sallıyorum. Schumacher'den daha çok puana ulaştım. Ulan adam onar onar topladı o puanları ki eskiden altı puan mı? Kazanana altı puan mı? sekiz puan mı ne verildiği oluyormuş ya. Düşünsene ya. Yani düşün, sen bunu yirmi beş puan verilen dönemle aldığın puanlarla nasıl kıyaslarsın? D R S'te de böyle bir şey var. D R S bildiğiniz gibi sıralamada da kullanılıyor ki bence sıralamada kullanılmaması gerekiyor. O tur zamanları hız artıyormuş gibi görünsün diye yaptılar onu gerizekalılar. Hatta ilk senesinde her yerde mi kullanılabiliyordu? Neydi böyle hani sadece D R S alanında değil. İstenilen her yerde filan kullanılabiliyordu. Öyle bir geyik türemişti diye hatırlıyorum. Ama D R S sonuçta bir aktif aerodinamiğe giriyor. Araçların gerçek performansını yansıtan bir şey değil. O sadece e, taraftar niye geçiş olmuyor dedi diye. O geçiş olmuyor diyen taraftar kimdi? Ben onu çok merak ediyorum ayrıca. Bak eski eskiden start finish düzlüğü burasıydı Silverstone'un. Sonradan öbür binayı yaptılar. Öbür tarafı aldılar. Buradan da korkuyorum şimdi spin atacağım diye. Neyse. Ee, nasıl... Ne diyordum lan ben? Gene karıştı ortalık ya. He yani millet geçiş olmuyor diyordu şeyde D R S'le. Şey geçiş olmadı olmuyor diye diye. Ee, olan kelimem. Kelimeleri bir araya getiremedim. Neyse. Dur toplayacağım. Elemanın biri altındaki işte bak şurada bir yerde bir zamanda kaza yapan bir eleman vardı. Kırmızı arabayla. Hangi Silverstone yarışıydı hatırlamıyorum. iki bin on muydu? iki bin on bir miydi? iki bin on iki miydi? Neyse o adam altındaki e, şeyin en hızlı aracıyla Griddeki en hızlı araçla sezonun son yarışta önündeki Renault'u geçemedi diye D R S diye bir şey getirdiler ya. Millet geçiş yapam-, yapılamadığından filan şikayet etti ya. O şikayet edenlerin hepsini yakmak istiyorum ben. Geçişin yap-, geçişin yapılamaması zaten eğlenceli ki. Neyse bu salakların yüzüne gittiler D R S getirdiler. Hatta onun uzun uzadıya köşe yazısını da yazdık. D R S diye aratan bulur. Hani D R S e, şampiyona liderlerinin kazanması içindir. Arkadaki takımlara hiçbir şans vermez. Şampiyona liderlerinin arkadaki takımlardan kurtulmaları için getirilmiştir gibi bir tezim var orada. Onu da uzun uzadıya okuyabilirsiniz. Gayet de güzel bir şeyler ya bızıkladıydık orada. Neyse efendim. Yapıştır. Korkudan gaz kesiyorum burada. O yüzden öbür tezimde geçerli diyor işte bak, fren yaparken vites değiştirirsen başına bu gelir. Bak Potenza yazıyor koçum benim. Bir de Michelin'ler vardı değil mi? doksan yedi yılında şeyler vardı. Goodyear'lar falan da vardı. Hatta hepsi Goodyear mıydı? Hiç hatırlamıyorum. O kadar eski. Ee, bir de hani arabalar genişledi, menişledi, bilmem ne oldu diyorlar ama e, genelde insanlar bilmez. Bu arabalar zaten genişti. doksan sekiz yılında daralttılar bu arabaları. doksan sekiz yılında oluklu lastikleri getirdiler. Bir de arabaları bir seksene çektiler. Ha böyle düdük gibi olduydu ama şeyde ondan önce doksan yedi yılına kadar arabaların şeyi zaten iki metreydi genişliği. Bir de bunda bir ek bilgi olarak geçmiş olalım buraya. Ulan nelerden nelerden bahsede bahsede canım çıktı ha. İşte hazırlıksız gelince böyle daldan dala atlıyoruz. Tabii o doksan sekiz yılında doksan yedi yılındaki mücadeleleri özleyen var mıdır? İzleyen var mıdır? Bilmiyoruz da. Ki yetişen çok daha eski zamandaki mücadeleleri de izleyebilir. Yani doksan dört yılındakiler, doksan beş yılındakiler. doksan üç yılında bile bayağı mevzu olmuş. Ben o yıla yetişemedim. Ben doksan dört ile başladım. Öncesini bilmiyor aga. Aslında buradan tam gaz dönülüyor ya. Yuppi. Bu arada bu modu yapan ekip yani Race Sim, Race Sim Studio. Heh. Bu modu yapan ekip yeni bir açıklama yaptı. Geçen mail atmışlar bana, oradan gördüm. Bu e, modu geliştirmeye devam ediyorlar. Öte yandan G P iki araçlarını da yapmaya karar vermişler.
Kim oynar bilmiyorum ama G P iki araçları da aslında oldukça eğlenceli araçlardır söyleyeyim. Neyse o araçları bir çıkarsınlar. Onları da alırız. Sıkıntı yok. Ama bu arabalar çok acayip ya. Baba baba. Ya bak Silverstone ilk virajını tam gaz geçme şansın yok arkadaş. Yok. Öyle bir şey yok ya. Bu hıyar geçiyor. Müthiş ya. Tabii ben biraz bir force feedback'le tur zamanı falan kasayım desem bir şeyler çıkar da alışık olmadığımız için şey yapamadık. Geçen uğraştım ettim, dedicated server kurdum Assetto Corsa'ya. Ki Emre ile beraber girelim. Bir video çekeriz filan diye. Sonra video çekecek konu bulamadık. Aslında video kaydına bassaydım çok güzel muhabbetler vardı da. A B S açık giremedim ben oraya tabi. Frene basıyorum. Ulan hiç alışık, alışık da değilim. Frene basıyorum çat diye kilitliyor. Bir on turdan sonra alıştım ama e, tabi Emre uzadı gitti. Biz boş boş tur atıyorduk bu arada. Yarışma şey yaptığımız yok. Emre uzadı gitti. Ben de öyle arkadan mal gibi baktım. Spa'da oynamıştık. Çok acayip. Harbiden arabalar Spa'da çok acayip. Hatta işte haberi vardı geçen. Pilotlar e, yeni araçları Suzuka'da, Silverstone'da bir de Spa'da görmek istiyorlar diye. Vettel, e, Hamilton bir de Bottas'a sormuşlar. Stroll'a sormamışlar mesela. <laughs> Bak artık Bottas'a da bir şeyler soruyorlar. İşte basının şeyi bu. Eee... Basındaki yalanları buradan görebilirsiniz. Yani adam Mercedes'e geldi diye adam oldu. Bottas'ı eleştirmek için filan söylemiyorum. Yani Mercedes'e, Ferrari'ye geldiyse, Red Bull'a yani o büyük takımlara geldiyse doğrudan adamdan sayıyorlar. Anam kayıyordum ha. Doğrudan adamdan sayıyorlar, gider ona soruyorlar. Daha önce de bahsetmiştim galiba. Şampiyon olan bir anda hani daha üst sınıfa sokulur ya. Basın hemen farklı yanaş, yaklaşır. Sanki çok bir şey biliyormuş gibi önceden sormadıkları soruları gider ona sorarlar filan. Sanki şampiyon olunca farklı bir tecrübe yaşanıyormuş filan gibi. Şimdi aynısını şey yapıyorlar işte Rosberg'e. Gidiyorlar, şampiyon olmak nasıl bir duygu? Nasıl biliyorsun sen işi? Artık böyle kimsenin bilmediği şeyleri biliyor olman lazım filan. Düne kadar seni sallamıyorduk ama şampiyon olunca soralım sana da soralım filan gibi böyle yalandan şeyler. Hani Massa'ya niye sormuyorlar? Çünkü şampiyon olamadı. Halbuki şampiyon da bu on beş yirmi saniye. Nasıl olacak o iş? İşte o iki bin sekizde mesela gidip Massa şampiyon olsaydı basının şeyi oldukça değişecekti bak. Bu arada ben yaldır yaldır gidiyorum ha, şu an güzel tur geliyor ha. Lafa daldım ama gittikçe alışıyorum. Şu bak beşinci viteste şuradan dönüyorum ya. Hayvan gibi gidiyor bu araba. Üçüncü viteste silme dönülür orada. Normalde. Yani iki bin on üç falan araçlarıyla düşünürsek.
Bakalım. bir otuz üç, yedi yüz on üç iyiymiş. Bu arada Silverstone'daki tur zamanlarını bilmiyorum. Ben sadece kendi tur zamanımı açtım, ona şey yapıyorum. Durayım ya, yeter. Aman. Baba bak, Potenza yazıyor. Brixton Potenza. Bak R S butonu var. Bak birinci, hiç, hiç gaz vermiyorum. R S butonuna basınca araba bir hareketleniyor. Çok hafif gaza bastım. R S'ye basıyorum. Hop diye hızlanıyor. Vay be. Değişik. Şöyle bir dıştan bir daha bakalım ya. Baba baba. Ne güzel zamanlardı bunlar. Yapıştır. Şimdi ben bu lastik yakmaya çok meraklı değilim. Bir şey deniyorum. Bak ne güzel görünüyor şu araba ya. Aslında o kadar da güzel görünmüyor. Yani bugün yapsa böyle birisi bu ne lan çamur olmuş derim ama işte demek ki hatırası olunca insan beğeniyor. Şöyle bir vites mi yükseltsem, ne yapsam ben? Heh. Vay vay. Dördüncü viteste de pati çekiyor. Az daha şey yapayım mı? Yapar mı ki acaba? Bakayım. Yapıyor ha. Şu an yani beşinci vites, altıncı vites, oy oy oy. Şu an araba üç yüzle gidiyormuş gibi arka lastikler dönüyor. Bu arada benim geçenlerde Assetto Corsa'da anlamsız anlamsız spinlerim vardı ya. Onlar galiba lastiğin aşırı ısınmasından kaynaklanıyor. Lastik aşındığı yok. Lastik aşınması kapalı benim sürdüğüm şeylerde. Sadece A B S açık. Çekiş kontrol falan da kapalı. Ee, sanıyorsam lastik aşırı ısındığı için yol tutuş kaybediyor. Hani şu Assetto Corsa'nın göstergeleri arasında anlık lastik sıcaklıklarını bulamadım. Çok da bakmadım gerçi ama bak nasıl kayıyor, görüyor musun? En ufak bir şeyle kayıyor. Önler kaymıyor mesela direkt. Şimdi pati çektik, arkalar kayıyor. İlginç. Ne güzel tatlı tatlı kayıyor ya. Hop. Yani onları da bir yolunu bulursam aslında o anlamsız arka bırakmaların çözümünü bulabilirim yani. Neyse efendim, bugünlük de bu kadar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Son sektörde kalın.